Kapı kapandığında, ben senin yanında olamadığımda gözlerini yum, tamam mı? Kapat gözlerini. Gözlerini kapattığında ben oradayım. Yanındayım. Çok güzel oldun.
Teşekkür ederim. Anne, babaannemin saçı makyajı bitti mi? Ondan sonra sıra sende.
Yavrum, ablan en azından düğününü.
Duymadım. Ben bu söylediğini duymadım.
Kızım, bak bir haftadır odada kilitli. Ben artık uyku neymiş unuttum. Siz beni öldürecek misiniz?
Duymadım diyorum. Ben bu söylediğini duymadım.
Yakaladım seni. Kayıp. Ne bu halin? İnzivaya mı çekildin? Karaçay ve Yılmaz aileleri düğününde seni görmekten mutluluk duyarlar. Baban seni çağırıyor. Kuzeninin düğünü. Kendini toparla ve düğüne gel. Gelmek zorundasın. Ve geleceksin.
Geleceğim, geleceğim. Geleceğim ve seni pişman edeceğim.
Ay. Ay vallahi yoruldum. Bak şu iki canlı halimle bile damatlığını ben giydiriyorum sana. Daha ne istiyorsun acaba benden? Gel. Nedim? Nedim bunların düğmeleri mi yok? Ne yaptın sen, attın mı bu düğmeleri? Ben ne yapacağım? Nasıl kapatacağım Nedim şimdi buraları? Buyurun. Aa, gel babacığım.
E hani damat tıraşı?
Şey babacığım. Hani böyle çok titriyor, kafasını tutamıyor ya. Onlar da korktular. Bir yerini keseriz, bir şey olur diye. Azıcık ucundan aldılar, değil mi?
Olur. Böyle de olur. Böyle de yakışıklı benim aslan.
Babacığım. Ay hiç gerek yoktu. Ben çok teşekkür ederim.
Amcam, bunlar babanın. Babanın kol düğmeleri. Hadi takalım bakalım.
Babacığım. Her şey o kadar apar topar oldu ki. Ben eşime hiçbir şey alamadım. Eğer siz izin verirseniz Nedim'in babasından kalan kol düğmelerini ben takmak isterim. Ayrıca çok ince düşünmüşsünüz. Teşekkür ederim. Lütfen. Bizim de ilk özel anımız olur değil mi aşkım?
Olur. Yakışır. Tak bakalım.
Teşekkür ederim. Hayatım. Nedim'im bak. Dur bakalım aşkım. Ay çok güzel oldu Nedim. Çok güzel oldu. Hayatım, bunu da takalım mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.